on altı yirmi iki Aralık iki bin yirmi dört burç yorumları. Sevgili Koç burçları, on altı yirmi iki Aralık haftasında özgünlüğünüzü ortaya koyacak ve farklı bakış açılarıyla dikkat çekeceksiniz. İş hayatında yenilikçi projelere dahil olabilir ve yaratıcı çözümler üretebilirsiniz. İşbirliği ve ekip çalışmalarında başarılı olacak ve insanlarla uyumlu ilişkiler kurabileceksiniz. Finansal konularda riskleri iyi değerlendirmeli ve doğru yatırımlar yapmalısınız. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Kendinizi ifade etmek ve orijinal fikirlerinizi paylaşmak için cesaretli adımlar atmalısınız. İlişkinizde arkadaşlık ve özgürlük ön planda olacak. Sevgilinizle birlikte keyifli etkinliklere katılarak ilişkinizi daha da renklendirebilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, on altı yirmi iki Aralık haftasında özgüveniniz yüksek olacak ve liderlik yeteneklerinizi ön plana çıkarabileceğiniz bir dönem olacak. İş hayatında başarıya odaklanabilir, projeleri yönetebilir ve takımınızı motive edebilirsiniz. Finansal konularda risk almaktan kaçınmalı ve var olan kaynaklarınızı doğru şekilde yönetmelisiniz. Tasarruflu olmak ve geleceğe yatırım yapmak önemli olacak. Kendinizi ödüllendirmek ve keyifli aktivitelere zaman ayırmak için fırsatlar yaratmalısınız. İlişkinizde tutkulu ve romantik bir dönem yaşayabilirsiniz. Sevgilinizle birlikte heyecan verici deneyimler paylaşarak ilişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Sevgili İkizler Burçları, on altı yirmi iki Aralık haftası duygusal ve hassas olacağınız bir hafta olacak. Karşılaştığınız olaylar ve kişiler bilinçaltınızı uyandırabilir ve alıngan bir tavır içine girebilirsiniz. İsteğiniz yükselirken beklentileriniz de artıyor. Kendinizi ve başkalarını zorlamasanız iyi olacak. Bilinçaltınızın derinlerinden yükselen istekler dikkatinizi dağıtabilir ve kafanız karışabilir. Dikkat gerektiren işler yaparken tedbirli olmanız gerekiyor. Aşk hayatınıza çarşamba gününden sonra büyük renk katacak bir olay olabilir. Siz de hazırlıklarınızı buna göre yapabilirsiniz. Sevgili Yengeç Burçları, on altı yirmi iki Aralık haftasında geniş bir perspektife sahip olmanız ve büyük resmi görebilmeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında vizyoner düşüncelerinizle öne çıkabilir ve ilham verici projeler ortaya koyabilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanın ve risk almaktan çekinmeyin. Aşk hayatınızda da maceraperest bir tutum benimseyin. Sevgilinizle yeni deneyimlere açık olun ve birlikte heyecan dolu anılar biriktirin. İlişkinizi canlı tutmak için birlikte keşifler yapın ve birbirinize destek olun.
Sevgili Aslan burçları, on altı yirmi iki Aralık haftasında içsel dönüşüm ve gelişimle ilgili bir döneme giriyorsunuz. Kendinizi daha iyi anlamak ve ruhsal açıdan gelişmek için zaman ayırmalısınız. İş hayatında kendi yeteneklerinizi kullanarak öne çıkabilirsiniz. Yaratıcılığınızı ortaya koyarak farklı çözümler üretebilir ve başarı elde edebilirsiniz. Aşk hayatınızda tutkulu ve derin duygulara sahip olabilirsiniz. İlişkilerde güveni ve sadakati ön planda tutmak önemlidir. Sevgili Başak Burçları, on altı yirmi iki Aralık haftasında özgüveninizi kullanmak ve liderlik becerilerinizi ortaya koymak önemlidir. İş hayatında kararlılıkla ilerleyebilir, projelerinizi başarıyla tamamlayabilirsiniz. İlişkilerde ise cömertlik ve özveri önemlidir. Sevdiklerinize destek olabilir, onları şaşırtıcı sürprizlerle mutlu edebilirsiniz. Maddi konularda ise stratejik bir yaklaşım sergilemeniz gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altına almalı ve yatırımlarınızı değerlendirmelisiniz. Gelirinizi artırmak için farklı kaynakları keşfedebilir ve finansal büyümeyi hedefleyebilirsiniz. Finansal açıdan riskleri göze almak ve doğru zamanda doğru adımları atmak önemlidir. Sevgili Terazi burçları, on altı yirmi iki Aralık haftasında birçok duyguyu birden yaşayabilirsiniz. Yalnız kalmaya ihtiyaç duyduğunuz günlerden geçerken, yoğun iş hayatı olanlar ciddi anlamda yorulabilirler. Hafta ortasından sonra kendinize yöneleceksiniz ve bu sizin hem dostlarınız hem de özel hayatınızla ilgili önemli kararlar almanıza sebep olacak gibi görünüyor. Hafta sonuna doğru parasal kaynaklar artmaya başlayabilir ya da önemli projelerde bulunma fırsatları karşınıza gelebilir. Kalbi boş olanlar kimseye söylemek istemediği bir beraberliğe merhaba diyebilir. Sevgili Akrep Burçları, on altı yirmi iki Aralık haftasında macera ve özgürlük arayışınız artacak ve yeni deneyimlere açık olacaksınız. İş hayatında yaratıcılığınızı kullanarak fark yaratabilir ve projelerinizi başarıyla tamamlayabilirsiniz. İletişim becerileriniz sayesinde insanlarla kolaylıkla bağlantı kurabilirsiniz. Finansal konularda ölçülü olmalı ve ani harcamalardan kaçınmalısınız. Planlı bir şekilde bütçenizi dengelemek ve geleceğe yatırım yapmak önemli olacak. Kendinizi keşfetmek ve yeni hobiler edinmek için zaman ayırmalısınız. İlişkinizde macera ve heyecan ön planda olacak. Sevgilinizle birlikte yeni deneyimler paylaşarak ilişkinizi daha da canlandırabilirsiniz.
Sevgili Yay burçları, on altı yirmi iki Aralık haftasında derin duygularınızı keşfetmek ve dönüşüm sürecine girmek önemlidir. İçsel araştırmalar yapabilir, gizli potansiyelinizi keşfedebilir ve kendinizi daha iyi anlayabilirsiniz. İlişkilerde ise güven ve sadakat önemlidir. Sevdiklerinizle iletişimi güçlendirebilir ve duygusal paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Gelirinizi artırmak için fırsatları değerlendirebilir ve finansal planlama yapabilirsiniz. Finansal açıdan dikkatli ve stratejik olmak önemlidir. Sevgili Oğlak burçları, on altı yirmi iki Aralık haftasında özgüveninizin yüksek olduğu bir dönem olacak. İş hayatında liderlik rolünü üstlenebilir, projelerinizi başarıyla tamamlayabilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak fark yaratma şansı elde edebilirsiniz. Finansal konularda riskleri değerlendirme zamanı geldi. Yeni yatırımlar veya gelir kaynakları üzerindeki fırsatları değerlendirmek için analitik düşünce becerilerinizi kullanmalısınız. Kendinizi fiziksel olarak güçlendirmek için spor veya egzersiz yapmak önemli olacak. İlişkinizde romantik ve tutkulu anlar ön planda olacak. Sevgilinizle paylaşımlarınızı artırarak ilişkinizi daha da derinleştirebilirsiniz. Sevgili Kova burçları, on altı yirmi iki Aralık haftasında denge ve uyum arayışında olabilirsiniz. İlişkilerde uyumlu bir tutum sergilemek, ortaklıkları güçlendirmek önemlidir. Sevdiklerinize zaman ayırarak onları destekleyebilir ve duygusal bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve bütçenizi dengelemelisiniz. Gelirinizi artırmak için alternatif kaynakları araştırabilir ve yatırım fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Finansal açıdan uzlaşma ve adil bir yaklaşım benimsemek önemlidir. Sevgili Balık burçları, on altı yirmi iki Aralık haftasında iletişim becerilerinizi kullanarak ilişkileri güçlendirmeniz önemlidir. Anlayışlı bir tutum sergileyebilir, sevdiklerinizle etkili iletişim kurabilir ve paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Zihinsel aktiviteler ve öğrenme süreçleri de desteklenir. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Gelirinizi artırmak için fırsatları değerlendirebilir ve yeni kazanç kaynakları arayabilirsiniz. Finansal açıdan esneklik ve hızlı adapte olma önemlidir.
Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.